بسم الله الرحمن الرحيم. الدعوة للأفراد والأشخاص. دعوته صلى الله عليه وسلم لأفراد المشركين ممن لم يسلم. دعوته صلى الله عليه وسلم للوليد بن المغيرة. وخرج إسحاق بن راويه عن ابن عباس رضي الله عنهما أن الوليد بن المغيرة جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرأ عليه القرآن، فكأنه رق له، فبلغ ذلك أبا جهل فأتاه فقال: يا عم، إن قومك يريدون أن يجمعوا لك مالا. قال: لما؟ قال: ليعطوكه، فإنك أتيت محمدا لتعرض ما قبله. قال: قد علمت قريش أني من أكثرها مالا. قال: فقل فيه قولا يبلغ قومك أنك منكر له. قال: وماذا أقول؟ فوالله ما منكم رجل أعرف بالأشعار مني، ولا أعلم برجزه ولا بقصيدته مني، ولا بأشعار الجن. والله ما يشبه الذي يقول شيئا من هذا، فوالله إن لقوله الذي يقوله حلاوة، وإن عليه لطلاوة، وإنه لمثمر أعلاه ومغدق أسفله، وإنه ليعلو ولا يعلى، وإنه ليحطم ما تحته. قال: لا يرضى عنك قومك حتى تقول فيه. قال: قف عني حتى أفكر فيه. قال: ففكر. قال: إن هذا إلا سحر يؤثر يأثره عن غيره. فنزلت: ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا. الآيات. دعوته صلى الله عليه وسلم لأبي سفيان وهند. أخرج ابن عساكر عن معاوية رضي الله عنه قال: خرج أبو سفيان إلى بادية له مردفا هند، وخرجت أسير أمامهما وأنا غلام على حمارة لي، إذ سمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال أبو سفيان: انزل يا معاوية حتى يركب محمد. فنزلت عن الحمارة وركبها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسار أمامنا هنيهة.
ثم التفت إلينا فقال: يا أبا سفيان بن حرب ويا هند بنت عتبة، والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن المحسن الجنة والمسيء إلى النار، وأنا أقول لكم بحق وإنكم لأول من أنذرت. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم حتى بلغ قالتا أتينا طائعين. فقال له أبو سفيان: أفرغت يا محمد؟ قال: نعم. ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحمارة وركبتها، وأقبلت هند على أبي سفيان فقالت: ألهذا الساحر أنزلت ابني؟ قال: لا والله ما هو بساحر ولا كذاب. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin fertlere ve şahıslara verdiği davetlerle alakalı kıssalar. <clears throat> Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhuma anlatıyor ki Velid bin Mughira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona davet vermeye başladı. Ve Kur'an'dan ayetleri okudu. Ve bundan dolayı kalbi sanki yumuşamaya başladı. Tesir aldı. Hem Kur'an hem Efendimiz Aleyhisselam bizzat sözleri. Kalp nasıl dayanabilir buna? İşte bu, bu haberi de Ebu Cehil'e ulaştı. Velid bin Mughira gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buluştu ve sanki meyletmeye başladı diye. Bunun üzerine duramadı. Hemen Velid bin Mughire yanına vardı. Dedi ki ey ey dayı, ya ammi, amcam, senin kavmin sana bir takım mal vermeleri istiyor. Dedi ki ne için? Çünkü sen Muhammed Aleyhisselam yanına vardın, ondaki olan şeyleri kabul etmek için. Bunun üzerine Velid bin Mughire dedi ki, Kureyş bunu gerçekten biliyorlar ki ben onların arasında en çok mala sahibim. Ebu Cehil bunun üzerine dedi ki öyleyse onun hakkında öyle bir söz söyle ki anlaşılsın sen Muhammed Aleyhisselam'ı inkar etmektesin, ona tabi olmamaktasın.
Velid bin Mughire düşünmeye başladı. Sonra dedi ki onun hakkında ne söyleyebilirim ki? Allah'a yemin olsun ki yani sizin aranızda şiirleri en çok bilen benim. Ondaki olan bütün incelikleri, fasahat bakımından, belagat bakımından ne kadar incelikleri varsa ben aranızda en çok ben bunu bilmekteyim. Hatta ki cinlerin şiirleri bile bilmekteyim. Ama Allah'a yemin olsun ki bu Muhammed Aleyhisselam'ın söylediği şeyler bu bütün şeylere, şiir olan şeylere benzemiyor. Allahu Ekber. Sonra dedi ki Allah'a yemin olsun ki Muhammed Aleyhisselam'ın söyledikleri sözler, sözlerde bir halavet var, bir tat var. Ve onda muazzam bir çekicilik var, yani cazibiyet var. Ve sanki böyle dalları sarkmış meyve ağacı gibi benziyor. Ve gövdesi sapasağlam. Ee, Muhammed Aleyhisselam getirdiği bu din hep yüce kalacaktır. Ve hiçbir şey onu geçemeyecektir. Ve onun harici ne kadar şeyler varsa onu ezip paramparça edecektir. Ebu Cehil dedi ki ama sen bunu bil ki senin kavmin onun hakkında herhangi bir kötü söz söylemediği müddetçe senin razı olmazlar. Bunun üzerine Velid bin Mughire dedi ki sen bana biraz mühlet ver. Ben biraz düşüneyim, taşınayım. Bunun üzerine gitti ve düşündü, sonra döndü ve dedi ki bu olursa olsun bu işte ona öğretilen bir sihirdir. Onu Muhammed Aleyhisselam başkalarından öğrenmiştir. İşte bunun üzerine Müddessir'in bu, bu ayetleri, Müddessir surenin bu ayetleri indi. Derni ve men halaktu vahida ve cealtu lehu malen memduda ve benine şuhuda. Bırak artık ey Muhammed, ey Habibim Aleyhisselam, tek başına yarattığım o, o zatı, ona oysa ben verdim onun bütün mal, mallarını ve evlatlarını diye Allah Teala onu bu şekilde sonradan cehenneme gireceğini diye haber vermiştir. Başka bir kıssa Muaviye radıyallahu anh anlatıyor ki ben babam ve annemle çölde gidiyorduk. Babam Ebu Sufyan bineğin ön, ön tarafındaydı, annem ise arkasındaydı, Hind. Ve ben bir merkebin üzerinde delikanlıydım o günlerde, onların önünde gidiyordum. Bir an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin geldiğini işittik, yaklaştığını işittik. Bunun üzerine Ebu Sufyan dedi ki, oğlum Muaviye sen bineğinden in ta ki Muhammed aleyhisselam binsin, ayakta kalmasın.
Bunun üzerine ben merkebimi aşağıdan indim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bindi. Ve bir müddet önümüzden teşrif edip de gitti. Sonra bizlere yöneldi. Ve buyurdu ki ey Harb'ın oğlu Ebu Sufyan ve ey Utbe'nin kızı Hind, Allah'a yemin olsun ki muhakkak elbette elbette öleceksiniz. Sonra muhakkak elbette elbette diriltilip kabirlerden çıkarılacaksınız. Sonra iyi, iş, iyi amel işleyen kişi cennete mutlaka girecektir ve kötü amel işleyen ise cehennem ateşine girecektir. Ve ben sizlere hakkı ve gerçeği söylemekteyim. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fussilet suresinin ayetlerini okumaya başladı. Ve bitince, işte ayetleri bitince Ebu Sufyan dedi ki ey Muhammed, sen yani sözün bitti mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki evet. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o işte o, o merkepten aşağı indi. Muaviye radıyallahu anh işte yine ona bindi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan ayrıldı. Efendimiz aleyhisselam oradan ayrıldıktan sonra Hind kocası Ebu Sufyan yönelerek söyledi ki sen bu büyücüye olan, sahire olan bu kişinin için mi oğlumu indirttin? Ebu Sufyan dedi ki Allah'a yemin olsun ki ne bu bir büyücüdür ne, ne de bir yalancıdır. İşte muhterem büyüklerim ve kıymetli kardeşlerim, bu şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem davet derdiyle, fikriyle yaşardı. Herkese davet vermek, herkes önünde hakkı anlatmak. Evet. Hiç kimseden tesir almadan her gün bu davet, infaz daveti ihtimam etmemiz lazım. Nerede olalım olalım, her taraf bizim alanımızdır yani. Çalışma alanı. İşe giderken otobüste, işte olsun, müsait vakitlerde dönerken, işte camide olsun, işte mahallenin içerisinde hususi, infiradi ziyaretler olsun. Yani daveti kendimize alıştıralım. İnsanları Allah'a çağırmak, Allah'ın büyüklüğünü, azametine çağırmak. İşte onun için biz buradayız. Hem davetçi olmak, hem abid olmak, hem zakir olmak, hem mutaallim ve alim olmak için. Din ilmini öğrenmek için. Allah hepimizi kabul etsin, muvaffak etsin inşallah.